Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Normalde ben böyle ay ay video çekmiyorum. İşte mart ayına özel video, Kasım ayına özel video, Ocak ayına özel video gibi şeyler çekmiyorum biliyorsunuz. Çünkü benim için YKS'nin dönemleri vardır aylarından daha çok. İşte sınavdan önceki dönem bir dönemdir, sınava 100 gün kala başka bir şeydir, 2 ay kala başka bir şeydir, konularınız bittiğinde başka bir şeydir, konularınız bittiğinden önce başka bir şeydir. Yani benim için böyle ayrılıyor dönemler ve ben ay ay video çekenlere falan şaşırıyorum açıkçası. Çünkü hani ay ay ne anlatıyor olabilirsin ki? Yani bir anda Ocak ayında yaptığın çalışmada tamamen farklı bir şey yapmayacaksın ki. Sadece biraz sıklaştırırsın. Normalde ay ay video pek fazla çekmiyorum. Konuşmuyorum da hatta ay işte Şubat ayında ne yapmalıyım, Ocak ayında ne yapmalıyım gibi bir şey olamaz zaten. Hani böyle bir çalışma stilinin olduğunu düşünmüyorum. En azından ben uygulamadım. Yani uygulayan var mıdır bilmem. Onu hiç bilmiyorum ama benim çevremde de bende de böyle bunu uygulayan, pek böyle ay ay giden biri yoktu yani. Genelde dönemsel gidilir. Konular bittikten sonra bir şey yapılır. Bir çıkmış atarsın, onda başka bir şey yaparsın. Yani böyle böyle ilerler. Her neyse, siz sanırım benim ne demek istediğimi anladınız. Bu kadar aslında ay ay videolara karşı olmama, ay ay programlara karşı olmama rağmen neden Mart ayı videosu çekiyorum peki? Çünkü Mart ayı çok farklı bir ay. Gerçekten hani havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum ama Mart ayında bir böyle bir tökezleme, bir böyle ne yaptığını bilememe, hava dengesizlikleri, her şeyin bir dengesiz olduğu bir ay yani. Hava durumunda bile bir gün kar yağıyor, dün kar yağdı, bugün güneş açmış. Yani bütün karlar erimiş. Yani ben mesela buna anlam <laughs> veremiyorum. Mart ayı biraz farklı bir ay gerçekten. Bu da tabii ki insan psikolojisini etki ediyor, insan sağlığını etki ediyor, havaya etki ediyor, netinize bile etki, yani hayatınızdaki her şeye etki ettiğini ben düşünüyorum açıkçası. Sebebini bilmiyorum. Belki batıl bir inançtır. Onu da bilmiyorum. Ama benim için Mart ayı biraz farklı. Şimdi Mart ayında hepimizin dengesizlikleri tabii ki olabiliyor. Ama sizin şu anda düzeltemeyeceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bu şu anda böyle bir endişeyi, bir stresi bir kenara bırakmalısınız. Öncelikle bunu söylemeliyim. Videoyu iki kısma ayıracağım. Önce Mart ayında neler yaptığımdan bahsedeceğim. Çok kısa sürecek zaten. Ondan sonra da biraz böyle denemeli netlerinize yoğunlaşmak istiyorum. Deneme netlerinizi nasıl artırabilirsiniz? Artırmak için kesin yapmanız gereken şeyler var mı? İşte yani biraz böyle deneme konusunu açmak istiyorum. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Mart ayında geçen sene biliyorsunuz 2 haftalık bir tatile girdik. Tabii ki bu 2 haftalık bir tatil olmadı. 2 miydi 3 müydü neyse hatırlamıyorum da. Bu bir senelik bir tatil oldu bizim için. Ve maalesef öyle de kaldı. Hala okul tatilindeyiz. Her neyse. Geçen sene yeni tatile girmemizden ötürü böyle bir üzerinde şey vardı. Böyle bir rahatlama, ya ne güzel tatile girdik, evdeyiz 2 hafta dinleneceğiz, sonra okula gideceğiz rahatlaması vardı. Tatil yaptığımızı sanıyordum. Aslında tatil falan değildi. Ders çalışmamız gereken bir zamandı ama ben biraz böyle savsakladım işi diyebilirim. Çünkü şu ana kadar yaptığım çalışmalar yoğun çalışmalar olduğu için biraz yorulduğumu hissettim ve çok fazla deneme çözmek istemedim. Soru bankası çözmek istemedim. Konu çalışmak, konu tekrar yapmak, yani hiçbir şey yapmak istemedim.
Ama tabii ki 2 haftamı da boş geçirecek değildim. Yani böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey sakın yapmayın zaten. Böyle iki haftamı bomboş geçirmektense dedim ki bari MEB kitaplarını halledeyim de bir şeyleri yapmış olayım. Güne böyle bir iki kitapla, bazen bir bazen iki kitabın zorluğuna göre, kalınlığına göre MEB kitaplarını koyarak sadece MEB kitaplarını çalıştım. MEB kitaplarını nasıl çalıştığımı öğrenmek istiyorsanız da üstteki çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ondan daha detaylı bir şekilde bahsettim çünkü. Ama tabii ki bunun yanında film dizi sektöründe haşır neşir olduğum zamanlardı. Yani bu yüzden de çok fazla zamanımı boşa harcadığımı söyleyebilirim film dizi izleyerek. Ama yine de dinlenmiş oldum. Aynı zamanda MEB kitaplarını halletmiş oldum diye düşünüyorum ben şimdi. Çok da pişman değilim. Mart ayının işte 11'inden 12'sinden sonra bunları yaptım sadece. Netlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Netlerimi aslında çok fazla hatırlıyor değilim. Böyle ay ay çok hatırlamıyorum. Tutuyordum aslında bir deftere ama çok fazla şu anda aklıma maalesef gelmiyor. Ama netlerimin şöyle bir 100 üzerine çıktığımı hatırlıyorum. Yani böyle tam olarak neti hatırlamasam da 100 üzerine çıktığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Sanırım AYT'den de böyle 60, 70 artık yapıyordum yani. 70 artık yapıyordum. Hatta bazen üstüne falan da çıkıyordum. 72 falan oluyordu yani. Çünkü konularımı erken bitirdiğim için tabii bu benim avantajımdı. Soru bankası çözmeye, alan denemesi çözme şeklinde ilerlediğim için illaki AYT netlerime bir etkisi olmuştu. Şimdi sizin net dengesizlikleriniz hakkında konuşmak istiyorum. Aslında bu sizin net dengesizlikleriniz değil, bu herkesin net dengesizlikleri. Çünkü benim de vardı, arkadaşımın da olabilir, başka arkadaşımın da şu an yaşıyor olabilir. Yani duyduklarından da var zaten. Mart ayında gerçekten insanlar bir kopma yaşıyorlar. Böyle bazen motivasyonunu kaybediyorsun, bazen ders çalışmak istemiyorsun. Bunlar çok normal şeyler. Ama net dengesizlikleri apayrı bir konu. Ya ben açıkçası şunu söyleyeyim başta. Bir eleştiri yapacağım. Bunun endişelenenlere falan söylüyorum. Yani netiniz çok düşük diye oturup da ne bileyim yani bana çok saçma geliyor. Şu anda oturup bunu düşünmenize ben anlam veremiyorum. Bu kadar lüksünüz olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Netiniz şu an yani 10 net bile yapıyor olsanız şu anda bir önemi yok ki bunun. Şu anda sizin önemli olan şeyiniz konularınızı hallediyor musunuz? Konularınızı ne kadar bitiriyorsunuz? Soru bankalarınızda sorular kaldı mı? Alan denemesine geçtiniz mi? Çıkmış soru çözdünüz mü? MEB kitabı okudunuz mu? Yani bunlar etkileyecek sizin netlerinizi zaten. Bunları yaparsanız artacak zaten. Hani bunun için oturup da ya ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım demek yerine oturup çalışsanız aslında, yani bunları düşünmek yerine o zamanınızı çalışmaya ayırsanız, bunları birilerine sormak yerine o zamanınızı çalışmalarınıza ayırsanız daha iyi şeyler yapacağınıza inanıyorum. Çünkü şu anda yaptığınız hiçbir netinizi sınav günü yapmayacaksınız. Hatta sınavdan önceki yaptığınız, yani sınavdan bir gün önce yaptığınız netinizi bile sınavda yapmayacaksınız. Bana güvenin arkadaşlar. Yani 5 kişi falan herhalde aynı netini yapıyordur ama ben sınavdan bir ay önce 20 net eksik yaptığımı biliyorum. 20 net eksik yaptım. 7 gün önce 20 net eksik yapmak ne demek ya? Yani anlayabiliyor musunuz benim durumumu? Ama ben ne yaptım? Onu psikolojime yansıtmadım. O moral bozukluğunu psikolojime yansıtmayıp sadece sınavın çok iyi geçeceğine odaklandım. Ve bu yüzden de sınavı kazandım. Yani bu iş sadece ders çalışma işi değil. Psikoloji yanında çok fazla bu işin. Bu yüzden de tabii ki siz şu an psikolojinizi düşürerek, kendinizi mahvederek, kahrederek nereye varmaya çalışıyorsunuz ki? Yani Bu yüzden biraz şöyle kendinize çeki düzen verip ya benim netlerim önemli değil, ben elimden geleni yapayım, zaten o artacaktır diye düşünmenizi öneriyorum size. Siz elinizden geleni yaptığınız sürece netleriniz ister istemez zaten artacaktır. Bu şekilde kalması imkansız. Yani illaki artacak. Yani buna bana güvenebilirsiniz. Eğer konularınızı çalışıyorsanız, ders çalışmaktan kaçmıyorsanız, denemelerinizi çözüyorsanız netleriniz artacaktır. Bunun böyle bir artık kendinizde soyut bir yük oluşturmaktan vazgeçin. Netlerim niye böyle, netlerim niye şöyle diye kahrolmak yerine ben bu netlerim böyle, tamam bunu biliyorum, bunu da kabul ediyorum. Hani net 60 net yapıyorum atıyorum, işte 50 net yapıyorum atıyorum. Hani herhangi bir net yapıyorum. Kendimden beklemediğim şekilde düşük bir net yapıyorum. Buna odaklanmak yerine nasıl konularımı bitirebilirim? Nasıl daha iyi deneme çözebilirim? Deneme taktikleri nelerdir? Analizimi nasıl daha iyi yapabilirim? Konu eksiklerimi nasıl kapatabilirim? Hangileri konu eksikleri? Yani bunlara odaklanmanız gerekirken siz burada kaldınız. Yani bu çok yanlış bence. Özellikle şu anda kopma döneminde, yani bu Mart ayında bu çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu sizin motivasyonunuzu düşürecek, isteğinizi azaltacak. Yani bu yüzden bunlara gerek yok. Rahat olun ve halledeceksiniz. Rahat olun, relax olun. Yani daha sınav yarın değil. Sınava bugün de girmeyeceksiniz, yarın da girmeyeceksiniz. Sınava daha 3 ayınız var. Ve bu 3 ayda inanın çok büyük çalışmalar yaparsanız çok çok yerlere gelirsiniz arkadaşlar. Ben de mesela bu ay 70 AYT yapıyorsam, işte 102-103 TYT yapıyorsam, sınavda 109-25 TYT yaptım, AYT'de 77,5 yaptım. Yani aynı mı kalmış? Artmış. Bu sizinki de tabii ki artacak. Mesela benimki 5 net arttı diye sizinki de 5 net artmak zorunda değil. Sizinki belki 20 net artacak. Bilmiyorum. Hani bu sizin çalışmalarınıza, tamamen sizin psikolojinize, çalışmanıza, sınav anınıza, şu anki hedefinize ulaşma yolundaki motivasyonunuza çok çok bağlı. Ben böyle birine özgü, sen kesin 15 net yükseltirsin, sen kesin 20 net yükselt diyemem. Hani ben nasıl desem, geçen Bekir Avşar'ın bir videosunu gördüm. İşte diyor ki arkadaşlar kahvenizi için, işte telvenize bakayım, şu kadar net yaparsınız söyleyeyim diyor. Hani o kadar hoş bir eleştiri ki, o kadar güzel bir değdirme ki gerçekten bu YKS öğrencilerine. Gerçekten çok çok iyi. Örneğin mesela şunu soranlar bile var. Sadece bana değil, duyduklarımdan da var yani. Hocam işte mesela bazı videoların altında falan görüyorum. Hocam işte ben 15 net yükseltebilir miyim sizce 3 ayda? Size 3 ayda nereye kadar gelebilirim? İşte sizce şurayı kazanır mıyım? Yani nereden bilebilir ki hoca? Nereden bilebilirim ki ben? Yani herhangi biri bunu nereden bilebilir? Bunu sen bile bilemezsin. Hani bunları hesaplamak yerine daha çok ben elimden geldiği kadar nasıl çalışabilirim'e odaklanmalısınız. Memnun olmadığınız netleriniz hakkında neler yapabilirsiniz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii ki konularınızı bitirmelisiniz. Yani şu anda ben konuları ne kadar erken bitirirseniz o kadar iyi olduğu kanaatindeyim. Çoğu kişi mesela ben konularımı yavaş ama emin adımlarla bitirmek istiyorum, daha iyi olacak diyorsa öyle de yapabilir. Ama ben hani benim şahsım olarak Konularım hızlı bir şekilde bitsin. Sonra konularımın sorularını çözeyim. Alan denemelerini çözeyim ve böyle tekrar edeyim derdindeyim. Ben öyleydim. Bu yüzden de size bunu öneriyorum. Konularınızı öncelikle bitirmelisiniz. Yani özellikle AYT netlerinizin artmasını istiyorsanız konularınız bitmeden bu iş olmayacak. Bunun hepiniz farkındasınız zaten. Diğer bir konuda bitirdiğinizi sandığınız konuları da bitirmelisiniz. Yani aslında bazı şeyler eksik kalıyor olabilir ve siz bunu fark etmemiş olabilirsiniz. O konuyu önemsememiş olabilirsiniz, az çalışmış olabilirsiniz, az soru çözmüş olabilirsiniz. Bunları tespit edip bunların üzerine yoğunlaşmalısınız. Peki bunlara nasıl bakabilirsiniz? Tabii ki deneme analiziyle çok fazla ortaya çıkacaktır bu olay. Hani bir konuya bakıyorsunuz, bir soruya bakıyor. Ya ben bu konuyu daha geçen hafta çalıştım diyorsunuz ama o soruyu yanlış yapıyorsunuz. O soruyu ne yapacaksınız? Videosunu izleyeceksiniz, işte bir şeyler okuyacaksınız. Yani o konuya yönelip bir şeyler yapacaksınız. Sakın arkanızda eksik konu bırakmayın. Tam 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 giderseniz daha kolay ilerlersiniz. Ama siz sürekli bir konuda eksik şeyler bırakıp ben bunu sonra dönerim, ben buna sonra bakarım derseniz hep bunu yapmaya çalışırsınız. Bu sizin kolayınıza gelir ve bir yerde o yarım bıraktığınız sizi böyle bekleyecek ve gözünüzü korkutacaktır. Anlıyor musunuz? O yüzden de eksik gitmektense tam tam gitmekte fayda var. Diğer bir konuda tabii ki soru bankalarınızı çözdünüz mü? Çünkü hani soru bankaları şu anda daha çok önerdiğim benim alan denemesi. Ama konularını bitirmemiş bir insan alan denemesi çözmek yerine soru bankası ilerlemesi daha doğru olacaktır. Ve hani soru bankasının getirdiği bir güzellik de bir sürü soru çeşidi görebiliyorsunuz o soru bankalarında ve soru bankalarınızı, elinizdeki soru bankaları bir an önce bitirmeye çalışabilirsiniz. Diğer bir konuda tabii ki sürekli söylediğim hani deneme çöz, deneme çöz, deneme çöz, deneme çöz. Hani bunu artık zaten bunu çok çok iyi biliyorsunuz. Sadece ben de söylemiyorum. Bütün hocalarınız, arkadaşlarınız, herkes bir deneme çözme maratonunda. Kesinlikle katılıyorum. Deneme çözmek çok çok iyidir. Netlerinizi kesin artıracağını söylediğim tek şey deneme çözmektir. Çünkü deneme sizin alışkın olduğunuz bir şey olmaya başladığı zaman, yani artık sizi heyecanlandırmadığı, artık sizin için normal bir şey olmaya başladığı zaman doğru kıvama gelmişsiniz demek. Yani o kadar çok deneme çözmelisiniz ki artık o deneme sizin için bir heyecan unsuru olmaktan, bir endişe unsuru olmaktan çok normal bir soru bankasıymış, normal bir fasikülmüş gibi görmeyi öğrenmelisiniz. Bu yüzden de haftada en az 2 deneme öneriyorum. Hatta bence her gün bile çözebilirsiniz. Yani artık deneme opsiyonel kaçıyor bence bu saatten sonra. Her gün bile çözebilirsiniz, 5'te çözebilirsiniz, 3'te, hani fark etmez. O sizin yapınıza, o sizin isteğinize göre değişir. Ama ne kadar denemenin o kadar net getireceğini unutmayın. Çünkü mesela geçen videomda Reyhan söylemişti. Reyhan birinci dönemden sonra full denemeye geçmiş ve netleri şu anda 111 civarı falandı sanırım. 110'un üstüne çıkmıştı. Bunun getirdiği tek şey denemedir. Deneme rutinidir. Denemeye alışkın olmaktır. Sorular tarzlarına alışkın olmak. Bu yüzden de bence şu anda iyi bir yeri isteyen bir öğrenci haftada 3 denemeyi çözebilmeli. Yani bence öyle. Eğer çözemiyorsanız kazanamazsınız gibi bir şey tabii ki söylemiyorum. Ama bence çözmeniz güzel olur. Bunu bir düşünün derim. En azından bir deneyin. Eğer çok yoğun oluyorsa ki olmaz yani ne olacak? 2 saatlik deneme zaten, hani Çok fazla zamanınızı alacağını düşünmüyorum. O yüzden de bence çözmeye çalışın. Yani 2-3 deneme mutlaka çözün haftada. Şimdi tabii ki bu işte konu bitirme, soru bankası çözme, soru çözme, işte deneme çözme, MEB kitabı çözme. Hani bunlar çok klasik zaten şeyler. Hani bunları zaten biliyorsunuz. Buraya kadar söylediğim şeyleri aslında siz aşağı yukarı farkındasınız ve aklınıza ilk gelen çözüm önerilerinden bir tanesi. Bundan sonra biraz böyle işin psikolojik boyutundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi belki batıl da olabilir, belki şahsi ve kişisel de gelebilir size ama ben deneme hakkında yorum yapmayı bıraktığım zaman netlerim arttı. Yani şöyle, denemeye şöyle bir göz gezdirdiğinizde şöyle bir bakıyorsunuz sorulara. Aha ben uzun uzun sorular var, aha kısa sorular var, bilmem ne. Hani böyle bakıyorsunuz soruların niteliğine, uzunluğuna, kısalığına göre, şemasının varlığına yokluğuna göre soru üzerine yorum yapıyorsunuz ve bu denemenin kaç net getireceğini size denemeden önce hesaplıyorsunuz kafanızda, böyle belli bir tahmin ediyorsunuz. Deneme öncesinde veya deneme esnasında deneme hakkında yorum yapmanız sizin netlerinizi kötü etkileyecek. Denemeden önce o denemenin hangi yayın olduğunu öğrendiğiniz zaman, işte Apotemi Yayınları denemesiymiş dediğiniz zaman böyle bir şok oluyor öğrenciler. Ne yapacağım, çok zor, çok kötü yapacağım kesin, 76 yapacağım, of çok fena, feci geçecek bilmem ne, Allah kurtarsın, şöyle yapsın. Hani bunlara girdiğiniz zaman aslında o denemeyi baştan kaybediyorsunuz zaten. Veya işte 3, 4, 5 olacakmış, oh iyi tamam ben kesin 100 üstü net yaparım bilmem ne dediğiniz zaman da kötü bir şey yapıyorsunuz aslında kendinize. Yani şundan bahsediyorum. Denemeden öncesinde ve deneme esnasında denemeyi çözerken kolay gelmiş olsa dahi bir net yorumu yapmayın kendinize. Ya da çok kolay geliyor, çok iyiymiş, ben bundan yüksek yaparım falan da demeyin. Yani belli bir yorumunuz olmadan o denemeyi sadece robot gibi çözün. Yani çözün ve çıkın. Çıktıktan sonra, netlerinizi öğrendikten sonra o deneme hakkında yorum yapmaya başlayabilirsiniz. Mesela benim çok yakın bir arkadaşım vardı. Deneme hakkında böyle yorum yapardı işte, of deneme çok basit ya, biz bunu hallederiz bilmem ne falan derdi. Hatta sınavdan sonra bile deneme mesela çok basit geldi falan derdi ama düşük yapardı. Yani hani bunun aslında psikolojiyi ne kadar etkilediğini de görüyorsunuz açık ve net bir şekilde. Deneme sonrasındaki yorum bile aslında sizin psikolojinizi etkiliyor. Çünkü denemeyi siz kolay geçti sanıyorsunuz ama aslında kolay geçmemiş olabilir, kötü yapmış olabilirsiniz ve bu daha büyük bir yıkıcı oluyor. Çünkü belli bir beklentiyle girdiğinizde veya belli bir beklentiyle denemeyi bitirdiğinizde o beklentiyi karşılayamadığınız takdirde sizin tamamen modunuz düşüyor ve o gün hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bu yüzden de deneme hakkında çözerken, çözüm öncesinde veya kontrol etmeden önce bir yorum yapmanızı önermiyorum. Hatta benim de böyle bir anım var. Bir arkadaşım bana işte ya deneme çok basitti, kesin çok iyi yaparsın dediği için o denemeye çok kolay gözüyle baktığım için girerken, hatta bu Endemi Türkiye giden denemesiydi. O denemeden TYT'sini 80 yapmıştım. Bayağı üzücüydü benim için. Çünkü o zamanlar normalde 100 falan kesin yapıyordum yani. Ve bir diğer ve son olarak bahsetmek istedim ve benim için de çok çok önemli olan konuya geçmek istiyorum bir an önce. Netlerinizi elinizden geldiğince kendinize saklayın. Yani oturup da bir arkadaşınızla netleriniz hakkında konuşmayın veya onun netleri hakkında da konuşmayın. Yani bu iki tarafın da moralini düşürecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim için Önemli olan son iki madde. Yani o bahsettiğim deneme hakkında yorum yapmamak. Ayrıca da deneme sonrası denemelerin netleriniz hakkında insanlarla çok fazla konuşmamak, diyalog kurmamak. Onun dışındakiler zaten çok fazla bildiğiniz şeyler. Yani çok fazla gördüğünüz işte konu çalışmayı hepiniz biliyorsunuz. Aklınız yetiyor zaten yani bunu düşünmeye. Veya işte soru bankası çözmeniz gerektiğini, deneme çözmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Bunlar çok klişe kaçacak şeyler ama benim için önemli olan son iki madde. Lütfen unutmayın. Kendinize biraz böyle psikolojik anlamda da çok fazla yüklenmeyin. Çünkü dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Şu anki netlerinizin sınavda hiçbir etkisi yok. Bu yüzden de moralinizi durduk yere bozmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ha, şunu da çok çok önemli bir noktaya da değinmek istiyorum çok kısa bir şekilde. Farkındaysanız ortama falan girmem. Yani işte masanız var mı? Yeterince ışık alıyor mu? Ortam sıcaklığı şu kadar mı? İşte ses geliyor mu? Hani bunlara girmedim deneme netleriniz için. Çünkü ben bunları önemli görmüyorum. Bunlar böyle bence çok önemsiz, insanların sadece kendini kandırmak için uydurduğu şeyler. Çünkü gerçekten başarmak isteyen bir öğrenciyi masanın sallantısı bile durdurmaz. Yani ben YKS'ye girerken oturup da masanın sallantısına dikkat eden insanlar vardı. Böyle masa sallanıyor mu, işte sandalye sallanıyor mu, sandalyede bir şey var mı? Hiçbirine bakmadım. Çünkü önemli olan benim oradaki sınav. O kitapçığı çok iyi yapabilmek. O sandalye, o ortamın sıcaklığı, güneşin bana gelmesi, perdenin kapalı olması, camın açık olması değil. Benim için önemli olan şey oradaki netim. O yüzden siz de böyle gereksiz küçük küçük şeylere takılıp da ya işte dün misafir gelmişti, onun sesi çok fazla geliyordu, işte hava çok kötü olduğu için çok iyi ders çalışamadım. Hani bunlar tabii ki olabilir ama bunların etkilerini, dış etkileri kendinize en aza indirgemeye çalışmalısınız arkadaşlar. Çünkü böyle bir lüksünüz yok. YKS ortamının size ne getireceğini bilemezsiniz. Kendinizi her şeye hazırlıklı hissetmelisiniz. Sınav zamanında masanızda bir ayak eksik olsa bile bence o sınavı çözmeye çalışmalısınız diye düşünüyorum. Hani bu tabii ki uç bir örnek oldu. Öyle bir şey olmaz ama yine de bu küçük ayrıntılara takılmanızı önermiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım faydalı olabilmiştir sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın ve herkese iyi çalışmalar. Görüşürüz.